E, merhaba, bu videomuzda menopoz belirtilerinden bahsetmek istiyorum. E, menopoz öncesi ya da menopoz sonrası dönemde yaşayabileceğimiz belirtiler nelerdir? E, aslında her kadın illa bu belirtileri yaşayacak anlamına gelmiyor. E, bazılarında hiçbir belirti olmayabilir, bazılarında birçok belirti bir arada olabilir. E, yine süre de çok değişkendir. Çok kısa süreli ya da e, birkaç yıldan yedi sekiz yıla kadar belirtiler devam edebilir. E, en belirgin, daha doğrusu en sık görülen belirti genelde kanama düzensizlikleridir. Kanama düzensizlikleri adetlerin gecikmesi şeklinde olabileceği gibi ara kanama şeklinde de olabilir. Yine en çok muzdarip olduğumuz ateş basmaları, ani gelen böyle bir kızarıklık, baş, boyun, göğüs çevresinde bir terlemeyle kısa süreli ateş basmaları görülebilir. Bunun dışında çok çeşitli mood değişiklikleri olabilir. Uyku bozukluğu, depresyon, anksiyete görülebilir. Hiç sebebi açıklanamayan çarpıntılar oluyor bazı hastalarımızda. Yine hafızayla ilgili problemler görülebiliyor. Bu beyin sisi adı verilen konsantrasyon ve hafıza ile ilgili sorunlar görülebiliyor. Ciltte kuruluk, vajinada kuruluk, saç dökülmesi gibi çeşitli cilt belirtileri olabiliyor. Vajinada kuruluğa bağlı ve cinsel isteksizliğe bağlı cinsel ilişki sırasında ağrı görülebiliyor. Yine eklemlerde de bazen sebebi bilinmeyen ağrılar olabiliyor. Aslında pek çok organ sisteminde çok farklı belirtiler görülebiliyor. Eğer buna benzer belirtiler yaşıyorsanız mutlaka kadın doğum uzmanınızla görüşmenizi öneririm. Çünkü bunlara yönelik daha sonraki videolarımızda da konuşacağımız bazı tedavi alternatiflerimiz var. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı güzel günler dilerim.